Gençler selamlar, ben S M L hocanız, Zonguldak Ö T M YouTube kanalındasınız. Arkadaşlar yirmi sekizinci kazanım kavrama testinin çözümlerini yapıyoruz. on ikinci sınıf A grubu, yani Mat bir kısmı mezun yine testleri sevgili gençler, haberiniz olsun. İlk sorumuza vakit kaybetmeden başlayalım ama ondan önce bu kanala abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Şimdi F, G, H ve K eğrilerinin grafikleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmekte. F eğrisinin grafiği x eksenini iki noktada kesmektedir demiş. G eğrisinin grafiği y eksenini iki noktada kesmekte. H eğrisinin grafiğinin bir kısmı y eksenine paraleldir. X eğrisinin grafiği orijinden geçmekte ve bir kısmı x eksenine paraleldir. Verilerinden, verilen bilgilere göre F, G, H ve K eğrilerinden hangilerinin grafiği kesinlikle bir fonksiyon belirtmez diyor. Şimdi x eksenini iki noktada kesen biliyorsunuz fonksiyonlar mevcut sevgili gençler. Parabolik fonksiyonlar mesela x eksenini iki tane noktada kesecektir. Dolayısıyla bu bir fonksiyon belirtebilir. G eğrisinin grafiği y eksenini iki noktada keser demek sevgili gençler. Yani mesela şöyle bir fonksiyon olabiliyor muydu? Böyle bir fonksiyon olamaz. İki tane noktada kesemez sevgili gençler y eksenini bir fonksiyonun grafiği. Dolayısıyla ikinci öncülümüzü kabul edeceğiz. Belirtmez diyeceğiz. H eğrisinin grafiğinin bir kısmı y eksenine paraleldir. Şimdi bir h eğrisi düşünelim ve bir kısmı y eksenine paralel olsun. Şu şekilde. Şimdi bu bir fonksiyon belirtilmiş. Şurası şuraya paralelse belirtmez. Çünkü buradaki a değeri hem buradaki üçe, dörde, beşe, altıya, yediye, sekize hepsine gitmiş olabilir. Dolayısıyla üçüncü de belirtmez diyeceğiz. K eğrisinin grafiği orijinden geçmekte ve bir kısmı x eksenine paraleldir diyor. X eksenine paralel olmasında bir sıkıntımız yok sevgili gençler. Şurayı bakın sileyim, ben size göstereyim. Şöyle silelim. Orijinden geçecekmiş. E, bir kısmı da x eksenine paralelmiş. Mesela bu bir fonksiyondur sevgili gençler. Orijinden geçiyor. X eksenine paralel. Ee, tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinde birden fazla elemana gitmemiş. Dolayısıyla bu bir fonksiyon belirtebilir. Cevabımız ne olacak? G ve H olacak. Yani cevap Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. İkinci sorumuz. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı fx eşittir m eksi bir çarpı x kare artı nx eksi dört artı m fonksiyonu doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonsa bunun çeşidi, genel formatı ax artı b biçimindedir. Yani içerisinde ikinci dereceden bir x veya üçüncü dereceden, dördüncü dereceden bir ifade bulunamaz. Birinci dereceden fonksiyondur. Yani buradaki x karenin burada olmaması gerekiyordu. Demek ki m'yi ben burada bir seçersem burası komple gidecektir. Daha sonrasında n'nin de sıfırdan farklı olması gerekiyor tabi.
Fx doğrusal fonksiyonumuz bizim nx eksi m iki, m bir de unutmayın. Eksi dört artı birden eksi üç geldi burası. Şimdi bize demiş ki f eksi iki eksi yedidir. N'yi de buradan bulacağız. Eksi ikiyi yerine yazarsanız eksi iki n eksi üç eşittir eksi yedi olur. N de buradan kaç gelir sevgili gençler? Başında eksi olduğunu unutmayın. N buradan iki gelecektir. <clears throat> Böylelikle benim fx fonksiyonum iki x eksi üç olacaktır. Bizden f üç istenmiş. Bu da iki çarpı üç eksi üçten cevap üçtür diyebiliriz. Yani cevabımız Adana seçeneğinde verilmiştir sevgili arkadaşlar. <clears throat> Uygun koşullarda tanımlı F, F ve G fonksiyonları için bileşke işlemi F bileşke G X, F G X ile tanımlanmaktadır. A B iki basamaklı bir tam sayı olmak üzere F A B, A B'den büyükse A kere B artı bir, A B'ye eşitse A artı B, A B'den küçükse iki çarpı A artı B biçiminde tanımlanmış. G A B de sevgili gençler A B'den büyük veya eşitse A'nın karesini, A B'den küçükse B kare eksi üçü kabul edeceksin diyor. Şimdi burada F'in içerisinde G doksan dokuzu yaz demiş bize. Ve daha sonrasında da G'nin içerisine F kırk sekizi yaz demiş. Pekala. Önce G doksan dokuzu bulmamız gerekiyor. G doksan dokuz için G fonksiyonuna bakıyoruz. dokuz dokuzdan büyük veya eşit olduğundan biz burada dokuzun karesini alacağız ve burası seksen birdir diyeceğiz. F kırk sekize bakalım burada da. F kırk sekiz için dört sekizden daha küçük olduğundan sevgili gençler iki çarpı dört artı sekizi kabul edeceğiz. Yani iki kere dört sekiz artı sekizden burası da ne gelecek? on altı gelecek. Şurayı silelim ve buraya da on altı yazalım. Şimdi bize F seksen bir lazım. F fonksiyonunda sekiz birden daha büyük olduğu için sekiz kere bir sekiz artı birden bu kısım tamamen dokuzdur diyeceğiz. Bölü F on altıya bakacak G on altıya bakacak olursak G fonksiyonunda bir altıdan daha küçük olduğundan altının karesi otuz altı eksi üç diyeceğiz ve otuz altıdan üçü çıkarıp otuz üçtür diyeceğiz. Pekala. Şimdi bunları sadeleştirmek kaldı geriye. dokuzu üçe böldüm üç, otuz üçü üçe böldüm on bir. Demek ki doğru cevabım üç bölü on bir, yani cevap C seçeneği olacakmış diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Devam ediyorum dördüncü sorumla. Şu kısmı bir temizleyelim. O birinci sorunun çözümünden kalmıştı. Yukarıda pozitif gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği bize verilmiş ve fx a bölü x biçiminde tanımlanmış ve bir a reel sayıymış. A eksi b farkı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle fonksiyonumuz iki için iki noktasından geçiyor. Yani f iki sevgili gençler a bölü iki.
Ve bu ikiden geçiyorsa A yüzde yüz dörttür. Bu bir. İkinci olarak da dört için de B'den geçiyor demiş. dört için B'den geçiyorsa ben artık fx fonksiyonumun dört bölü x olması gerektiğini öğrenmiştim. F dört de sevgili gençler dört bölü dörtten cevap bir olacaktır. Yani bu da B'ymiş sevgili gençler. Çünkü dört bire git, B'ye gitmiş burada ve dolayısıyla B de birdir diyebiliriz. A eksi B farkı sorulmuş. Ben A'yı dört, B'yi bir bulmuştum. Cevabım üç olacaktır. Yani cevap Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz dördüncü sorumuza. Beşinci soruda f'in sabit bir fonksiyon olduğu bize bilgisi verilmiş. f üç x'te f beş x'in toplamı da sekiz ise f on dokuz kaçtır? Tabii ki dörttür. Sebep? Çünkü fx fonksiyonu sabit fonksiyonsa c'dir ve c bir reel sayıdır sevgili gençler. X gördüğüm yere ben ne yazarsam yazayım sonuç hep c çıkması gerekiyormuş ki sabit fonksiyon olsun. Yani burası c'ymiş, bu da c'ymiş. Ve c ile c'nin toplamı da sekizmiş. Yani c dörtmüş. E C dört ise f on dokuzun da c'ye eşit olması gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü sabit fonksiyondu. C de dörttü. Demek ki cevabımız da Denizli seçeneği olur diyebiliriz. Bir diğer sorumuz altıncı soru. F A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon olmak üzere fx bir fonksiyon belirtir. En çok bir k eleman A kümesi için fk eşittir sıfır ve M eleman B olmak üzere f sıfır eşittir m eşitliklerini <clears throat> birlikte sağlar. Bu bilgilere ait grafik hangisi olabilir? Şimdi şu ne demek sevgili gençler? Maksimum bir tane e, şuradan bir eleman seçtiğim zaman bunun görüntüsü sıfır oluyor diyor. Yani x eksenini bir noktada kesiyor demek bu. Bir noktada keser demek bu. Pekala. Fonksiyon belirtiyorsa bir de yukarıda fonksiyon belirtir demiş. Gördüğünüz üzere bu bir fonksiyon belirtmez sevgili gençler. Çünkü dikey doğru testi yaptığımız zaman iki noktada kestiği için bu doğru mesela. Bu bir fonksiyon belirtmeyeceği için bunu direkt zaten silebiliriz. Şu kısım iki tane noktada x eksenini kestiği için A'yı da eleyebiliriz. Burası da iki noktada x eksene değdiği için bunu da eleyebiliriz sevgili gençler. Yine Edirne seçeneği de bu sebepten eleyebiliriz. Geriye sadece Denizli seçeneği kaldı ama ikinciyi de yorumlayalım. M eleman şurada, ha tamam. M eleman B olmak üzere f sıfır eşittir m eşitliklerini birlikte sağlar diyor. Yani diyor ki e, şuradaki bir M elemanı için diyor y eksenini bir noktada keser diyor. Ve bakıyorsunuz sevgili gençler zaten burada da bir noktada kesmiş. Burada da bir K elemanı vardı. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Denizli seçeneği olacak diyebiliriz altıncı sorumuza. Geçiyoruz yedinci sorumuza arkadaşlarım.
Diyor ki bize aralarında iki yüz kırk kilometre mesafe olan iki araçtan biri A noktasından diğeri de B noktasından aynı anda birbirlerine doğru sabit hızlarla harekete başlıyorlar. Hızları toplamı seksen kilometre. Tabi hemen burada iki yüz kırkı hızlar toplamına yani seksene böldüğümüz zaman ki bu üç saat çıkar. Demek ki üç saat sonra aralarındaki mesafe sıfır oluyor. Doğrultularını değiştirmeden hızlarını karşılaştıktan sonra doğrultularını değiştirmeden hızlarını iki katına çıkararak iki saat daha yollarına devam etmişler. Şimdi hızları toplamı seksendi. İkisi de hızlarını iki katına çıkarırlarsa sevgili arkadaşlarım hızları toplamı artık yüz altmış kilometre olacaktır. Ve iki saat daha hareket ederlerse iki saatte aralarındaki fark üç yüz yirmi kilometreyi de bulacaktır diyebiliriz. Buna göre bu otomobiller arasındaki mesafenin geçen zamana bağlı değişim grafiği hangisidir? Ben ne demiştim? üç saatte aralarındaki mesafe sıfır olur. iki yüz kırktan sıfıra düşeceğiz üç saatin sonunda. Arkasına iki saat daha eklediğimiz zaman aralarındaki mesafe üç yüz yirmi olacak. Şimdi buraya baktığımız zaman e, öncelikle mesafemiz iki yüz kırktı. üç saat sonunda sıfıra düştü. Aradan iki saat geçtikten sonra üç yüz yirmi olması gerekiyordu. C olmaz. Zaten bu yüz altmıştan başladığı için olmaz. iki yüz kırktan başlamış ama daha sonrasında yüz yirmiye çıkmış, olmaz. Ee, biz Denizli seçeneğine bakalım. Yok, olmaz. Edirne seçeneği. <laughs> Denizli niye olmaz? Çünkü iki saatin sonunda üç yüz yirmi olması gerekiyordu. Bu da olmaz. iki yüz kırk iken üç saat sonunda sıfır oluyor. iki saat daha geçtiği zaman üç yüz yirmiye çıkıyor aralarındaki mesafe. Aradığımız seçenek buydu. Cevabımız Edirne seçeneği olacaktı. sekizinci soru. ikiden sonsuza açık aralığından reel sayılara tanımlı f fonksiyonu her gerçek sayıyı kendisinden küçük asal sayıların toplamına eşleştiriyor şeklinde tanımlanmıştır. F yirmi eşittir F A olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı nedir? Şimdi öncelikle her gerçek sayıyı kendisinden küçük asal sayıların toplamına eşleştiriyormuş. Ve sevgili gençler, burada F yirmi dediğimiz şey aslına bakarsanız F A ise bu ne demektir sevgili arkadaşlar? yirmiden küçük asalların toplamını bir bulalım. iki artı üç artı beş artı yedi artı on bir artı on üç artı on yedi artı on dokuzu bizim öncelikle bulmamız şart. Peki ee, bu arada bir bakalım bir bakalım. Tamam, aslına bakarsanız bulmamıza da gerek yokmuş ya. Bak bunu da şimdi fark ettim. Şunları silelim, bulmaya gerek yok. Sonuç olarak biliyoruz ki yirmiden küçük en büyük e, asal sayı on dokuz. Yani sevgili gençler, burada A dediğimiz sayı yirmi olabilir yine. yirmi bir olabilir. yirmi iki olabilir ama yirmi üç, bakalım yirmi üç olur mu? yirmi üç de olur aslına bakarsanız. Şimdi neden yirmi üçe kadar? Çünkü diyor ki her gerçek sayıyı kendisinden küçük asal sayıların toplamına eşleştiriyorsa yirmiden küçük asalların toplamı on dokuza kadar olan asalların toplamıdır. yirmi birden küçük de en büyük asal on dokuz, yirmi ikiden küçük de en büyük asal on dokuz, yirmi üçten küçük de en büyük asal on dokuzdur. Dolayısıyla sevgili gençler, biz bunların her birinde toplamının, yani eşitinin f yirmiye eşlendiğini biliyoruz. Artık bunların toplamı sorulmuş. yirmi dört olmaz çünkü yirmi dörtten küçük en büyük asal yirmi üçtür. Bunu kabul etmiyoruz. Bunların toplamı da yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç olduğu için yirmi ile yirmi üçü toplarsınız. kırk altı, kırk üç, burası da kırk üç, toplamı seksen altı yapar. Yani cevabımız sekizinci sorumuzun cevabı Adana seçeneği olur deriz. Geçtim dokuza. Şu kısmı şöyle kaydıralım kenara. F gerçel sayılar, pardon özür diliyorum. F diye nerede okudum ben onu? Şuradan bunu aldım, oradan onu aldım sanırım. Gerçek sayılar kümesinde bir f fonksiyonu her gerçek sayıyı kendinden küçük en büyük tam sayıya eşitliyor şeklinde tanımlanmıştır. Buna göre f dört a artı on altı bölü beş eşittir f a artı beş bölü iki artı f iki a eksi on yedi bölü iki eşitliğini sağlayan a tam sayısı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle ben şu on altı bölü beşin üç virgül üç virgül iki olması gerektiğini söyleyebilirim. Ve ben buna dört a eklemişim. F dört a artı üç virgül iki eşittir f a artı iki buçuk diyelim. Ve artı burası da f iki a eksi on yedi bölü iki dediğimiz sayımız sekiz buçuktur sevgili arkadaşlar. Pekala. Şimdi f fonksiyonu ne işe yarıyordu? Her gerçek sayıyı kendisinden küçük en büyük tam sayıya eşitliyordu. A'nın da bir tam sayı olduğunu zaten bize tam sayıları sormuş. dört a artı üç virgül iki. Şimdi sevgili gençler, burası dört a artı üç virgül iki diye bir e, sayı olduğunu düşünecek olursak buranın eşiti dört a artı üçtür. Çünkü küsuratını atıyoruz. Kendinden küçük en büyük tam sayı olan dört a artı üçe eşitler diyoruz. E burası nedir o zaman? A artı ikidir. E burası da sevgili gençler iki a'dan sekiz buçuğu çıkarmışız. O halde burası da iki a eksi dokuzdur. Niye dokuz? Çünkü sekiz buçuk çıkarmışım. Yani şöyle düşünün. A'yı bir olarak kabul edin. ikiden sekiz buçuğu çıkarın sevgili gençler. Ne kalır? Eksi altı buçuk kalır. Eksi altı buçuktan daha küçük olan da eksi yedidir tam sayı. Yani bir küçüğünü alıyorsunuz. Eksi diye karıştırmayın orayı. Burası iki a eksi dokuzdur o halde. Demek ki şunu şöyle eşitleyeceğiz birbirine. dört a artı üç eşittir. A iki a daha üç a yapar.
iki, eksi dokuz daha eksi yedi yapar. Şimdi üç a'yı bu tarafa atıyorsunuz, a kalıyor. üçü diğer tarafa atıyorsunuz, eksi on oluyor. A tam sayısı kaçtır diye sorulmuş. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Güzel bir soruydu. Aklınızda bulunsun. Sınava girmeden önce tekrar etmeniz gereken sorulardan bir tanesi olarak cebinize koyabilirsiniz. Geçiyorum onuncu soruma. Bize dört tane grafik verilmiş. Hepsinde de f yazıyor. Fonksiyonlardan hangisinin grafiği yukarıda verilmemiştir deniyor sevgili gençler. Bakın iki için sekizden geçmiş, sıfır için de sıfırdan geçiyor. Bu x küp olabilir. Var mı seçeneklerimizde bakalım. İlk o gözüme çarptı. Var. Bu vardır. Daha sonrasında sevgili gençler fx eşittir x'ler. Buna da var diyeceğiz. X kare fonksiyonumuzun grafiğinin aslında parabolik olduğunu biliyoruz. İşte burada iki için dörtten sıfır için sıfırdan geçmiş. Bu da var. Devam. bir bölü x'in grafiği sevgili gençler. Zaten k bölü x dediğimiz grafiklerin sen şu şekilde olması gerektiğini biliyorsun. K bölü x'lerin grafiği. K burada bir olarak verilmiş ki zaten bu da bir bölü x olarak karşımıza çıkar. bir için birden, eksi bir için eksi birden geçer. Yani bu da var. Ama x üzeri dördün grafiği mevcut değildir. Şekli bakalım. Aynen öyle. Yandaki grafik A ve B depolarında bulunan su miktarının zamana göre değişimini gösteriyor bize. İşte grafiği okumak önemli. Mesela şurada sevgili gençler başlangıçta dört e, ne kadarmış? dört metreküp su varmış. Artmaya devam ediyor. Bunun da başlangıçta içerisinde on altı metreküp su varmış. Bu da azalıyormuş. F fonksiyonu A deposundaki, yani şu A deposundaki su miktarı sevgili gençler. Bu da B deposundaki su miktarı. G fonksiyonu da B deposundaki su miktarının zamana göre değişimini gösterdiğine göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Dikkatli okumakta fayda var. A seçeneğimize bakalım. Diyor ki dört ile sekizinci saat arasında A deposundaki suyun değişim hızı B deposundaki suyun değişim hızından büyüktür denilmiş. Şimdi dördüncü ve sekizinci saatler arasına bakacak olursak sevgili gençler, A deposundaki suyun değişim hızı nedir? Bakın burada sevgili gençler burası sekiz, burası dört, ikidir. B deposundaki de şurasına eşit olacağı için artık eğimleri ben diyebilirim ki şurası dörttür. E burası da dört, dört bölü dörtten bir gelir. iki birden büyük olduğu için sevgili gençler bu doğrudur. dördüncü saat sonunda her iki depodaki su miktarı birbirine eşittir. dördüncü saatin sonunda doğrular çakıştığı için, fonksiyonlar eşit olduğu için su miktarları da eşittir diyebiliriz. İkisinde de sekiz metreküp su vardır çünkü. beşinci saat sonunda B deposundaki su miktarı A deposundaki su miktarının üç metreküp fazladır. Şimdi ben bunu nasıl bulacağım? Şurayı silelim.
Kaçıncı saat demişti? beşinci saat. Yani şunu şöyle yapacağız. Şunları bulacağız sevgili gençler. Şimdi ben şurayı nasıl bulurum? Şurayı. Ben bunun eğiminin bir olduğunu biliyordum. Dolayısıyla şurası nereye tekabül eder? dokuza. Yani beşinci saat sonunda G'de dokuz metreküp su vardır ki zaten isimlerini de vermiş. beşi direkt yerine de yazabilirsiniz. Daha sonrasında A deposundaki su miktarı beşinci saatte on altı eksi iki kere beşten altı yapar. dokuz altıdan üç fazladır. üç metreküp fazladır demişti. Bu da doğru. A deposundaki su miktarı t eşittir sıfır anından itibaren sürekli azalmaktadır denilmiş. A deposundaki su miktarı t eşittir sıfırdan beri zaten sürekli azalıyor. Dolayısıyla D de doğru. dört ile sekizinci saat arasında B deposundaki su miktarı önceki saate göre ikişer metreküp artmıştır diyor. Şimdi B metreküpe, B deposuna baktığımız zaman sevgili gençler dört ile sekiz arasından bahsediyor. Ki B bizim hangisiydi B? Şu. Ve bize diyor ki ikişer metreküp artmıştır. Şimdi şunun grafiği neydi? on altı eksi iki x olan buydu. X artı dört buydu. dört ile sekiz arasında sevgili gençler saat başı mı demişti, bir bakayım. Önceki saate göre ikişer metreküp artmış diyordu. Bunu şuradan çıkarabilirsiniz. X'in katsayısını bir. O zaman her saat başı birer birer artıyor diyebilirsiniz buna. Ee, şıkkımızda ne demiş? İkişer metreküp artıyor diyor. Yani yanlış cevabımız Edirne'dir. Cevap Edirne seçeneği olacaktı. Evet sevgili gençler, e, videomuzun sonuna geldik. Testimizi bitirdik. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.